Efendim TOGG hiç kuşkusuz e, Türkiye'ye yeni bir e, ışık getirdi. Nereden bakılırsa bakılsın ve yavaş yavaş da teslimatlar hızlandıkça yollarda daha da fazla görünüyor. Muhabirimiz Figen Koçak, kameramanı İlhan Tanrıöver'le birlikte özel bir isimle TOGG'da yolculuk yaptı.
Türkiye yolların yıldızı TOGG'la buluşmaya devam ediyor. TOGG Kağıthane'de okul okul gezerek gençlerle buluştu.
Türkiye'nin altmış iki yıllık hayali gerçekleşti. Yerli ve milli aracı gençlerle buluştu. Gençler TOGG'a binip deneyimlemek için adeta birbirleriyle yarışıyor.
Türk milletinin ilk arabası olduğu için aslında çok mutluyum. Bence çok güzel bir şey yani. Bunu hissetmek gayet hoşuma gidiyor.
Her şeyde en iyisi yaptığı gibi bunda da en iyisi yapmış. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hayaldi gerçek oldu. Çok güzel, özellikle her şeyin yerli olması.
Devrim arabasından sonra yeni bir devrim yarattık. Bence çok güzel bir hissiyat.
Ülkemiz hakkında gurur duyuyorum. Araba çok konforlu gerçekten. Çok sevdik. E, rengi, çeşitleri, her şeyi bizi çok mutlu etti. Bagajını da kontrol ettik. Gerçekten büyük, geniş, her şekilde konforlu, yerli olduğu için de daha fazla hoşumuza gidiyor tabii ki.
Rengi de güzel. Benim favorim siyah olan ama rengi de güzel bayağı.
Çok güzel, kendimi çok iyi hissediyorum. Çok gururlandım. Cidden ne diyeceğimi bilemiyorum. Arabayı çok beğendim. Her şeyi çok güzel.
Çok güzel. Ben lacivert rengi ve bu rengi çok seviyorum. Bir kez daha görmüştüm. Çok gururluyum.
Türk milleti isterse yapıyor. Ben çok mutluyum. Arabayı da çok beğendik zaten okulca.
Tasarım olarak da ekranı ve e, görünüş olarak dış görünüş rengi falan da çok hoşuma gitti. Rahat, bayağı rahat ve hani arkaya falan da bayağı kişiyi alır gibi gözüküyor.
Muhteşem bir şey. Yani teknoloji ötesi bir şey gerçekten. Ellerine sağlık yapanların.
Çok gururluyum, çok duyguluyum. Ee, buradan Sayın e, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Şimdi ise başka bir okuldayız. Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin birazdan yerli ve milli aracımızla TOGG'la bu okulda olacak. Gençler heyecanla TOGG'u bekliyor.
Mutluyuz. Ülkemizin çıkardığı arabayı görmek için heyecanlıyız biraz da. Oldukça okul olarak çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Bu e, Türkiye olarak yeni bir çağ, teknolojik çağ atladığımız için de mutluyuz.
Hep televizyonda görüyorduk. Bakalım gerçekten nasılmış, çok merak ediyoruz.
Heyecanlıyım, ben çok mutluyum. Ee, ülkemizin böyle bir araçla böyle öne gelmesi bence çok büyük bir başarı. Bu yerlere geldiğimiz için çok gurur duyuyorum.
Heyecanlıyım çünkü ilk defa canlı canlı göreceğim için birazcık çok mutluyum.
Göreceğim için çok heyecanlıyım çünkü daha önce görmemiştim. İnternette görüyoruz ama gerçeğiyle bir olmuyor. Bu yüzden çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Çok mutluyum. Türkiye'nin böyle bir araba çıkardığı için çok güzel.
Kullanacak herkese hayırlı olsun, güle kullanın. Kazası belasız kullansınlar inşallah.
Çok heyecanlıyım. Daha önce Teknofest'te zaten görme fırsatım olmuştu ama içine girememiştim. İnşallah bu sefer de içine girip daha detaylı şekilde bakacağım.
Her gittiğim okulda şunu söylüyorum. Çocuklar, bu aracı sizin büyükleriniz, abileriniz, mühendisleriniz yaptı ve yüzde yüz yerli ve yüzde yüz elektrikli, doğuştan elektrikli bir araç olduğunu söylüyoruz. Ve ben eminim ki siz bu aracın çok daha iyisini yapacaksınız dediğimde çocuklar hep birazdan evet başkanım daha iyisini yapacağız diyorlar.
Mutlu oluyoruz. Geleceğimizde yapabileceğimiz daha çok şey oluyor. Hani bize imkanlarımız çoğalıyor. Biz de yine geliştirerek bunu devam edeceğiz.
İlham doluyorum yani. Sonuçta bir gurur. Çok gurur duyuyorum ve herkese inat daha çok şeyler başaracağımıza inanıyorum. Her zaman vatanımız için çalışacağız. Çok gurur duyuyorum, çok sevinçliyim.
Çok mutluyum. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Umarım başarılarımızın devamı da gelir.
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun diyoruz.
Gerçekten çok ileri bir teknoloji. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Devletimizin elinize, eline sağlık. Çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz.
Çok güzel, çok güzel. Çok büyük bagajı.
Mükemmel.
Çok güzel abla, çok güzel bir his binmek yani. Herkesin nasip olmaz diyeyim ben.
Anlatılmaz yaşını çok konforlu.
Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin aracı okula getirdi. Gençler araca bindiler, deneyimlediler. Şimdi başkanım sizinle beraber de bir sokak turu, şehir turu yapacağız. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi Kağıthane'mize, sokaklarımıza beraber gezeceğiz yerli otomobilimizle birlikte.
Doğa dostu TOGG'la Kağıthane sokaklarında dolaştık.
Türkiye'nin gururu yerli ve milli otomobili TOGG teknolojisiyle, sade ve şık tasarımıyla şu anda Kağıthane sokaklarında. Başkanım siz neler söyleyeceksiniz? TOGG kullanmak nasıl bir duygu?
Evet, TOGG kullanmak aslında çok keyifli bir duygu. Çünkü şu anda yerli ve milli gururumuz TOGG'umuzla beraber yüzde yüz yerli ve aynı zamanda da doğuştan elektrikli otomobilimizi kullanıyoruz. Teknolojinin nereye geldiğini de görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Akıllı panellerle, ekranlarla, sıfır emisyonla açıkçası ve elektrik ünitelerle beraber de TOGG'umuzun sisteminin de altyapısının çok güçlü olduğunu görüyoruz. Şimdi aracı kullanıyoruz. Şu anda araçta bakın durduk. Hiç ses yok. Gaza basıyoruz, gidiyoruz ve aracımız hiç gürültü de oluşturmuyor.
Evet.
Aracın iç dekorasyonu ve teknolojisi kendine hayran bırakıyor.
Çok iyi bir ekranı var önümüzde. Biraz bize ekranı anlatabilir misiniz?
Evet. Evet, ekranda kolay.
Bu ekrandan birçok şey yapabiliyoruz.
Şöyle aslında ekran dijital panelleri de özellikle mesela eskiden kadranlar vardı. Sonra highlight ekranları oldu ama buradaki ekran son teknoloji olarak yapılmış ve ekranı her şekilde modifiye edebiliyorsunuz. Buradaki ekranlardan ilgili yerleri alabilip yukarıdaki ekranlara koyabiliyoruz. Mesela burada araç kamerasını görebiliyoruz. Sağ tarafta navigasyonu koyduk. Diğer tarafta araç özelliklerini koyduk. E-Devlet'e bağlantı yapabiliyoruz buradan. Ve aynı zamanda da buradan istersek evimize yemek siparişi verebiliriz. Ve evimizi işaretledikten sonra evimize gidebiliriz. Çünkü aracın aynı zamanda yol şerit takip sistemi de var. Ve bununla beraber de Teknolojik olarak da kamera sistemiyle beraber yakınlaştığı zaman şimdi kamerada göreceğiz, hem yukarıdan çekimlerini hem de yandan çekimlerini görebiliyoruz. Ve böylece bu ekranlarla birlikte araç son derece konforlu ve keyifli oluyor ve güvenli oluyor açıkçası.
TOGG teknolojik işleyişiyle cep telefonunu aratmıyor.
dört G, beş G teknolojisine uyumlu bir aracımız oldu, akıllı cihazımız oldu. O yüzden çok özel bir araba. Ben e,
Yani hayatımızın her alanını kolaylaştırıyor. Bizden ayrılmıyor hiç.
aynen aynen öyle. Aslında kendi cep telefonumuz ne olduysa artık akıllı cihazımız da öyle olacak.
Hı hı.
Ve bunlar cep telefonuna da bağlantılı şekilde çalışıyor olacaklar.
Hı hı.